Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba,
Videoyu çekmemizin amacı Yusi sosyal medya hesaplarımızı aktif hale getirmek.
Yani aslında bizim artık amacımız şu. Evet, bunu bir uygulama aracılığıyla da yapabilirdik ama zaten elimizde aslında farklı sosyal medya platformları da var. Ve bir aslında topluluk oluşturmak istiyoruz. Gezdiğiniz, gördüğünüz yerleri. Evet, artık hani insanlar video çekiyorlar zaten ama bu videolara birazcık daha farkındalık oluşturarak işte oradaki uçan bir kuşu, ne bileyim toprağın rengini, sıcaklık derecesini, hissettiğiniz duyguları daha betimleyici bir şekilde aktaran videolar çekerseniz aslında gittiğiniz, gördüğünüz yerlerde ya da evinizin içerisindeki balkondaki bir akşamüstü. <laughs> Şöyle düşünün, siz gözlerinizi kapattığınızda size gördüğünüz o çiçeği anlatan birisi olsaydı yani nasıl dinlemekten hoşlanırdınız? Ne duymak isterdiniz?
Şöyle, yani mesela bir kitap okurken nasıl betimlemeler daha fazlaysa, yani o çiçeğin yapraklarının şekli, dokusu, kokusu, o sizde yarattığı hissiyat nasıl bu kitapta anlatılıyorsa biz de onların video halini paylaşmak istiyoruz. İlk önce kendi videolarımızla başlayacağız buna. Hani videolarınız birkaç dakikalık olabilir. Hani maksimum 3-4 dakika olacak şekilde videolar düzenleyip, editleyip bizimle paylaşırsanız biz sosyal medya hesaplarımızı tekrar aktif hale getiriyoruz. Getireceğiz yani. <laughs> Biz Yusi'yi geliştirirken bizim sloganımız hayata bizim gözlerimizle baktı. Ama şu anda bu girişimimizle birlikte hayata sadece bizim gözlerimizle bakmayalım. Hep birlikte bakalım. <laughs> O yüzden videolarınızı bekliyoruz arkadaşlar.